Şimdi dikmeye başlamadan önce çantanın kilidini takmam gerekiyor. Şöyle işaretliyorum. Yeri şurası. Şurası. Evet, şu kısmı deliyorum arkadaşlar. Kilidi takacağım yer. Bu kısma şöyle arkadaşlar, şunu aşağıya sokacağız şu şekilde. Bunu bunun üstüne. Sonra benim zımba makinem burada. Bunu buraya koyup şöyle evet taktım. Şimdi bunun üstüne de arkadaşlar şunu takacağız. Şöyle yer belli ama şu şekilde de bastırıp iz çıkartabilirim. Şöyle. Bakın yeri belli oldu. Şurası. Şurası arkadaşlar. Bunun yerini de açalım. Bakın şimdi şunu yaptım. Eğri delmişim arkadaşlar. Bu durumda şöyle yaptım. Bir tane şu para büyüklüğünde bir yuvarlak aksesuar halka gibi bir şey kestim. Kenarlarına yumuşattım. Sonra bunu buraya takacağım. Maksat dikişten önce şuranın çıt çıtını takmak. Şunu bunun üstüne geçiriyorum şöyle. Şuradan vuruyorum ve altına da şunu koyuyorum ve zımbalıyorum. Ve ondan sonra dikişe başlayacağım. Şöyle koydum. Bakın. Gördünüz mü? Eğri kestiğini deldiğinizde mesela bunlar kumaşta fark etmez belki de deride tek çareniz bu. Böyle bir şeyle kamufle edeceksiniz. Başka türlü bu yamukluğu kapatamazsınız. Ya da üzerine bir aplike yapacaksınız. Bir hayvan figürü veya çiçek figürü. Şunun nasıl yapıldığını, şu yuvarlak Çiçeğimsi şeyi nasıl yaptığımı anlatayım. Önce şöyle derinin üzerine 50 kuruşluk parayı koyduk ve çizdim etrafını. Şu şekilde. Ve bunu kesiyorum. Bakın şöyle bir yuvarlak yaptım. Şurası yamuk oldu ama önemli değil. Önce şöyle tutup çakmağımla şu alt kısmını bir tütsülüyorum. Fazla yanaştırmayın. Bakın leke oluyor, görüyor musunuz? Tersten tutuyorum ve şöyle uzaktan hareketlendiriyorum. Kenarlarına doğru. Aslında bunu şöyle tutmak, aşağıya doğru inmesini sağlamak lazım. Böyle. Bakın hareketlendi. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde yapıp şuraya koydum. Ve hatayı bununla kapattım. Şimdi arkadaşlar ben bunu dikmeye başlayacağım. Dikmek için elimde şöyle bir ipim var. Ölçüyü alırken şuradan şuraya ben bir işaret atayım. Buradan ölçüyorum. Çepeçevre ne edecek? Ben üstten kapatmalı örgü şeyim var, dikişim var. Kenarlarını boyamamak için genelde o dikişi kullanıyorum. Size de kenarları boyamak istemiyorsanız o dikişi yapmanızı öneririm. Bakın şöyle şu kadar ip. Çevresi bu kadar ip tutuyor. Bunun çevresi. Bir de şurası var arkadaşlar. Şu mesafe var. Şuradan şurası var. Bu da şu kadar olsa demek ki bir çevre için ip şu kadar. Bunun şimdi biz 3,5 katını alacağız. Bir kat, bir kat, iki kat, şöyle 3 kat. Hatta arkadaşlar şöyle yapalım. 4 katını alıyorum ben. Ne kadar ipim artacak beraber görürüz. 4 katını aldım. Evet bakın şimdi dikişe başladım. İpimi taktım. Şöyle ucuna bir düğüm attım. Şuna düğüm attım.
Ve yaktım. Buradan başlayacağıma göre arkadaşlar şu ipimin ucunu öncelikle şu kısma yapıştırıyorum. Ki hem arada sıkışmış olur hem onu dikerken şu iplerin arasından geçerim. Şöyle. Şöyle. Şimdi buradan ipimi şöyle sokuyorum. İpimi soktum ve şu kısmı önce şöyle sıkıca dikeceğiz. Ağız kısmı. Çünkü bunlar açıp kapadıkça sıkışır ve şey olur arkadaşlar, açılır. Onun için şuraya iki kere şurayı şöyle döneyim. Şöyle bir oldu. Şöyle şuradan ikinciyi aldım. Tepeden şöyle yakaladım. Evet. Şuradan giriyoruz. Bu şekilde. Bakın şöyle sokuyorum. Şu vaziyette ipin içinden geçiyorum. Bakın. Görüyor musunuz? İpin içinden geçiyorum. Şu tepe bu şekilde kapanıyor iple. O zaman şu kenar kısımlarını boyamamıza gerek kalmıyor. Bakın mesela şöyle yapacağım. Şunu şöyle göstereyim size en iyisi anlamanız için. İpi soktum. İpi şu aradan geçiriyorum. Şöyle tepeye tutuyorum, görüyor musunuz? Yine aynı şekilde yapayım. Böyle daha iyi anlaşılır. Şöyle. Şöyle. Böyle geleceğim buraya. Buradan döneceğim böyle ve cüzdanımın dikimi bitmiş olacak. Şimdi bakın burada şu kısmı da dikiyorum. İster aynı bu modelden dikerim. İsterseniz şöyle, sadece önemli olan esnemeye engel olmasını istiyoruz ya şeyin, derinin. Bakın, çapraz dikiş dikeriz. Fark etmez. Şöyle geliyorum.
Şuraya geldik. Şimdi buradan arkadaşlar bu ön tarafa geçiyorum şöyle. Ve şurayı bu aynı şekilde şu modelden aynı şekilde dikmeye devam ediyoruz. Şimdi bunu önce bir şuraya şöyle alayım. Şöyle aradan geçiyorum. Bakın. Tepede ip, tepede. Görüyor musunuz? Bakın tepede ip. Aynen şöyle yakalıyorum. Aradan geçiyor. Bakın ipin arasından geçtim. Dikkat ettiniz mi? Şöyle. Evet arkadaşlar, bunu şöyle buraya kadar geleceğim ve cüzdanım bitecek. Evet arkadaşlar, bakın sonuna geldim. Bitiyor artık. Evet. Öyle. Şimdi buraya geldik. Burada şöyle öne çekeceğiz. Şöyle. Şimdi bunu şunun içinden şuradan şöyle giriyoruz tekrar. Çünkü bu ipi kestiğimiz zaman arkadaşlar zaten herhangi bir işime yaramayacak. Onun için bu ipi bitirene kadar şunların içinde gezdirin. Yani ipin boyu ne kadar içeride kalırsa uzun boyu o kadar iyi sizin için. Öyle. Evet arkadaşlar. Küçük para, mini para cüzdanım burada sona erdi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.